Demedim mi sana sevme dokuzun yar, sevme dokuzun yar. 10 kere demedim mi sana sevme dokuzun yar, sevme dokuzun yar.
Merhaba Sındırgı TV izleyenleri. Güzel bir söyleşiyle karşınızdayız. Hepinizin de bildiği gibi Ramazan ayı denilince aklımıza ilk gelen eğlencelerden biridir gölge oyunu. Peki Karagöz kimdir, Hacivat kimdir, nasıl ve nerede yapılır? Tüm bu soruların cevabını almak için 20 yıldır bu mesleği devam ettiren Murat Seyman ile karşınızdayız. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar.
İlk sorum öncelikle Karagöz ve Hacivat herkesin bildiği gibi bir efsanedir. Bu oyun nasıl ve nerede çıkmıştır?
Karagöz ve Hacivat hakkında belirli iki rivayet var. Bunların ikisi de Bursa'da Ulu Cami'nin inşaatının yapımında ortaya çıkmış karakterler. Normalde söylentilere göre Karagöz'le Hacivat bu caminin inşaatında çalışan iki usta. Hacivat biraz daha rütbeli, mimar tarzında, Karagöz de biraz daha amele tarzında bir insan. Bunların ikisi aralarında atışmalarıyla diğer işçileri, diğer arkadaşlarını böyle güldürüyorlar, eğlendiriyorlar. Ama bunu çay saatlerinde yapıyorlar. Bu şekilde de diğer işçilere motivasyon veriyorlar. Ama işlerinden birisi gidiyor, padişaha şikayet ediyor. Karagöz'le Hacivat böyle böyle yapıyor, inşaat yavaşlıyor. Bir rivayete göre padişah alıyor, ikisini de kellesini vurduruyor. Diğer bir rivayete göre Karagöz'ü inşaattan uzaklaştırıyorlar. Hacivat'ı da hacıya yolluyorlar. Daha sonra da dönmüyor. Sonra bakıyorlar ki cami inşaatı hepten duruyor, yavaşlıyor. Bütün ustalar, işçiler çok zor çalışmaya başlıyor. Sonra diyor ki padişah, ben ne yaptım? Halbuki cami inşaatını şenlendiren, camideki hızlılığın sebebi bu iki insanmış. Sonra Şeyh Küşteri görüyor bu durumu. Padişahın üzüntülü olduğunu, çıkarıyor çarıklarını, bir mum yakıyor, bir perde. Mumun arkasında çarıklarıyla Karagöz Hacivat'ı canlandırıyor. O günden sonra bu Karagöz Hacivat efsanesi de doğuyor. Yani Karagöz'le Hacivat'ın esas çıkış yerinin Bursa olması sebebi de Bursa'da Ulu Cami'nin inşaatında çalışmalarıdır.
Anladım. Peki siz Karagöz ustası olmaya nasıl karar verdiniz?
Aslında benim öncelikli hedefim Karagöz ustası olmak değildi. Daha önce bir animasyon şirketinde çalışıyorduk Bursa'da. Bize Ramazan'a yakın bir Karagöz Hacivat kostümü giydirdiler.
Bir alışveriş merkezinin önüne diktiler. Alışveriş merkezinin önünde biz broşür dağıtıyoruz. Şimdi yaptığımız yerde Bursa'da. Bursa'da da bu iş ezelden beri palyaçoluk sektörü çok yaygın olduğu için adam Hacivat Karagöz karakterini de palyaço olarak görmeye başladı. Elimizden broşür almıyorlar, şey yapmıyorlar. Ondan sonra daha önce işte çocukluğumuzda izlediğimiz şeyler vardı. Karagöz, Hacivat karakterleri. Baktık bizden bu sesler çıkıyor kendimizden. Bu sefer broşürü dağıtırken ikinci gün ben Karagöz Hacivat olarak dağıtmaya başladım. Sonra dediler ki bize Ramazan'da çalışır mısın? Ne yapacağız? Karagöz'de Hacivat olacaksınız. Tamam olalım, elimize bir metin verdiler. Bunları ezberleyin. Ben o zaman Hacivat oldum. Arkadaş Karagöz oldu. Bir ay boyunca bir belediye ve özel şirketin sahnesini aldık. Baktım orada bu iş tuttu. Benden bu şey var, cevher var. Hoşuma da gidiyor. Oynattıkça da böyle zevk alıyorsun. Bir şeyi, bir kültürü yaşattıkça. Daha sonra internete girdim araştırırken. Perde sistemini kurdum. Ondan sonra malzemelerimi aldım, tasvirleri aldım. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor bir inceledim. İlk başta bir özenti ve hayalle başladı. Biraz da para kazanma hırsı vardı. Ama daha sonra bu hırs hayalin ve bir kültürün yaşatılmasına döndü.
Peki anladığım kadarıyla bu sanatla ilgili eğitim almadım diyorsunuz.
Evet.
Karagöz ve Hacivat taklidini, ağız taklitlerini yaparken kendinizi nasıl geliştirdiniz?
Sahne her şeydir. Sahne aldıkça kendini sürekli geliştirirsin. Yani dediğim gibi tiyatroculuk bir geçmişimiz olduğu için az çok bir taklit kabiliyetim var. Tabii sonuçta diyaframı, gırtlağı falan kullanmayı bildikten sonra da Karagöz ve Hacivat sesini de çok rahat çıkarabiliyorsun. Daha sonra
Siz bu alanda çırak yetiştirdiniz mi peki?
çırak demeyelim, yardakları yetiştirdik biz. Yani tam anlamıyla benden sonra hani Karagöz'ü, Hacivat'ı oynatabilecek diye emin olduğum bir kişi yok şu an. Neden? Metnini canlandırıyor. Elleri kolları aynı anda oynuyor. Ancak ses çıkarmada hala sıkıntıları olanlar var.
Kadarıyla sadece Karagöz ve Hacivat'ı canlandırmıyorsunuz. Gölge oyun içerisinde başka hangi oyunlarınız, karakterleriniz var?
Ya gölge oyunu içerisinde bilemediğin sınırsız sayıda karakter var. İstediğin karakteri sokabilirsin. Ama bunların en önemlileri mesela Baba Himmet. Ondan sonra Kabadayı, Rumi, Zenne, Çelebi. Bunlar bu şekilde standart karakterler olarak gidebilir. Ama bunun yanında sen istediğin karakteri de sokabilirsin bunun adına. Yani şimdi
Benim de bildiğim kadarıyla bu sanata çok ilgilisiniz. Sizi tanıyorum uzun yıllardır. Peki Karagöz ve Hacivat'ı canlandırırken kendinize en yakın bulduğunuz karakter hangisi, neden?
Karagöz.
Benim gibi rahat, biraz daha patavatsız, her şeyi söyleyebiliyor. Ve Karagöz'de canlandırmak, hata yapmak çok rahat. Ama Hacivat'ta öyle bir lüksün yok. Hacivat biraz daha ince düşüneceksin, ayrıntısını düşüneceksin. Yani çünkü biraz daha üst bir karakter.
Karagöz Gölge Oyunu geleneği usta çırak ilişkisi içerisinde yıllarca günümüze geldiğini görüyoruz. Ancak olması gereken yerde değil. Peki neden sizce olması gereken yerde değil?
Özellikle teknoloji birinci sebebi. İkinci sebebi Batı tiyatroları, özenti tiyatrolar. Ama biraz daha böyle özenti olması bizim kendi kültürümüzden biraz daha çıkmamıza vesile oluyor. Yani şu an yabancılar mesela gölge oyununa daha çok sahip çıkıyorlar. Özellikle Karagöz Hacivat dediğin zaman zaten şu an ya yaşlılara izletebiliyorsun ya da çocuklara izletebiliyorsun. Orta seviyede Karagöz Hacivat diye bir kültür kalmadı.
Çocuklara izletmek mi daha kolay sizce, yetişkinlere izletmek mi daha kolay?
Çocuklara izletmek daha kolay. Ama çocukların seviyesine düşmek lazım. Bir. İkincisi, çocuklar gülmeyi seviyor, tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Ondan dolayı izliyor. Ama şu an
Peki sizce Karagöz Hacivat'ın yaşatılması için neler yapılması gerekiyor?
öncelikle son zamanlarda mesela geçen senelerde falan okullarda ödev veriyorlardı. O çok hoşuma gitti mesela çocuklara. Kartondan Karagöz Hacivat maketleri kestirip gölge tezgahları yaptırıp orada bir şey yapıyorlardı. Hani çocuklara aşılamak babında. Onların devamı getirilebilir. Yani çünkü çocuk bizden görüyor. Geliyor sahnede bizi izliyor. Karagöz Hacivat hoşuna gidiyor. Eve gidiyor, onun taklitini yapmaya çalışıyor. Bir de bu öğretmenlerle, eğitimcilerle desteklenirse ileride çok güzel hayallerle yetişebilir.
Son olarak da gölge oyunlarına ilgisi olan arkadaşlarımıza verebileceğiniz tavsiyeler nelerdir? Bu alanda kendilerini yetiştirirken ne yapmaları gerekiyor?
Bursa'da Karagöz Evi var. Mutlaka orayı bir ziyaret etsinler. Karagöz Müzesi. Daha sonra Unima Vakfı var. Unima Derneği Birliği daha doğrusu öyle diyeyim. Orayla bir irtibata geçebilirler. Özellikle şu an günümüzde zaten YouTube'a ulaşmak ya da dijital medyadan her şeye ulaşmak mümkün. Eski videolar, eski hayallerin, yaşayan hayallerin, geçmişteki tüm hayallerin videolarını izlesinler. O videoları izledikçe zaten kendiniz de zevk almaya başlayacaksınız. Bu gölge oyunu oynatmak o kadar zor bir şey değil. Yani şimdi mesela bizim kullandığımız tasvirler deve derisinden pahalı olabilir. Bunların imitasyonları da var. Al imitasyonunu, bir tane perde kur, arkasına mum yak, oynat. Oynattıkça zevk almaya başlayacaksın zaten.
Son olarak da Murat Bey, sizden Karagöz ve Hacivat seslendirmesi alabilir miyiz?
Şöyle yapalım o zaman. Tasvirlerimizi de gösterelim. <coughs>
On kere demedim mi sana sevme dokuzun yar, sevme dokuzun yar.
Hacivat sahneye bu şarkıyla gelir.
Hay hak, huzuru erbabı safada bir yari vefa şiarım olsa, geliverse karşıma, o söylese ben dinlesem, haddim olmayarak ben deniz söylesem, o dinlese.
Şu Hacivat da benim burnumu yese.
Ah, Karagöz'üm bana böyle gelir gelmez vurmaya hakkın yok.
Sen de o zaman al şu yumruğu da burnuna sok.
Ben size çok teşekkür ederim söyleşimizi kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Sayın izleyenler, hepiniz umarım memnun kalmışsınızdır. Murat Seyman'a da hayatında başarıların devamını dilerim. Hoşça kalın.